Ben Ayşen Erte, bin dokuz yüz yetmiş altı Güzel Sanatlar Akademisi Grafik Sanatlar Bölümünden mezun olduktan itibaren sanatla, sanat adına çalışmalar yapıyorum. Kendimle savaş halindeyim. Bu savaşa diğer kendini adayan arkadaşlarım oldu. Hep birlikte iki bin birde kurduğum Ayşen Erte Gravür Resim Atölyesi'nde değişik e, disiplinlerden gelen arkadaşlarımla birlikte çok keyifli işler, e, gravürler e, yapıyoruz, üretiyoruz. Yurt içi, yurt dışı yarışmalara katılıyoruz. Ödüller alıyoruz, kataloglara giriyoruz. Kongrelere katıldık. Son Finlandiya, Naantali'de, İspanya, Katalonya ve Rusya, Vologda'da Ekslibris kongrelerine katıldık. Bu arada ödüller alan arkadaşlar var. Ben kendim de dahilim. Çin'e gittik. İlk kendimle ilgili söylemem gerekirse bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye'den beş kişi seçilmişti. İçinde na-, aramızdan ayrılan çok kıymetli sanatçı dostumuz Nazan Erkmen'le birlikte Bratislava ve Tokyo Bienallerine Türkiye'den seçilip gitmiştim. Bu heyecanlar sürüp gidiyor. Şu anda da kırk altıncı Baskı Resim ve Ekslibris sergimizi Tuze Sanat Evi'nde açmış bulunuyoruz. yetmiş üç tane eserimiz e, izleyicilere e, sunulmuştur.
E, gelen davetlilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olsunlar, var olsunlar. Zevkle izliyorlar bizi. Ee, heyecanımızı arttırıyorlar. Eksik olmasınlar. Ee,
Ben de galeri sahibi olarak çok değerli sanatçı arkadaşlarımın eserlerine ev sahipliği yapmaktan gurur duyuyorum. Ee, sanatseverlerin kaçırmaması gereken e, bu sergiyi izlemelerini istiyorum. Teşekkür ederiz. on iki Ocak'a kadar her gün e, on iki on dokuz arası sergi açıktır. E, Perşembe, pazar hariç izlenebilir. Bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben Meral Özdemir, Ayşen Erte Gravür Resim Atölyesi'nin e, çalışanlarındanım. E, bugün kırk altıncı e, Ayşen Erte Gravür Resim Atölyemizin sergisindeyiz. E, çalışmalarım buralarda. E, tarihsel şeyleri bu kez e, çalışmayı tercih ettim. Dokularla, e, fazla renk girmeden kendi geçmişimizi, çalışmalarımızı tarihten esinlenerek bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım beğenilir. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Ben Ayşe Anıl, Ayşen Erte Gravür Atölyesi'nde çalışıyorum. Ayşen Hanım'la on senedir çalışıyorum. Gravürü ve ekslibris'i Ayşen Hanım'dan öğrendim. Bugün burada Ayşen Erte Gravür Resim Atölyesi çalışmaları sergileniyor. Tuze Sanat Evi burası. Bizler gravürü aşkla, sevgiyle çalışıyoruz. Tabii ki etik e, davranıyoruz. E, başka? Siz buralara kadar geldiniz Mustafa Bey. Size çok teşekkür ederiz. Ee, arkadaşlarıma, Ayşen Hanım'a, e, Serap Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Ee,
Betül Uras. yedi senedir Ekslibris çalışıyorum. Ee, aynı zamanda Ekslibris, İstanbul Ekslibris Akademisi Derneği'nin kurucularındanım. Ve İstanbul Ekslibris Derneği'nin de üyelerindenim. Bunları yaparken torunlarıma çok yaptım. Torunlarımı düşündüm. Bu büyük torun, torunum, kız torunum için. İstanbul hakkında yarışmalara girdim. Bu oğlum için, kendisi dünyada dolaşmayı çok sever, seyahat etmeyi çok sever, onun için yaptım. Bu eşim için yaptım. Akdeniz'e çok düşkündür. Bu da gelinim için, adı Selin. Onun için C harfini yapıp onun etrafında orkide yaptım. Nadir bir çiçektir. Kendi de benim için çok nadirdir. Çok sevdiğim.
Merhabalar, ismim Doğu Erte. Ee, e, bu, bu iki e, gravür bana ait. E, Türk Gölge Oyunu hakkı üzerine çalışmalarım var. E, iki bin dört yılında başladım. Ee, önce desenlerini çıkardım. Sonra bir sergi teklifi geldi derken e, gravürle devam etmeye karar, karar verdim. O günden bugüne Karagöz konulu e, sulu boyalı resim çalışmaları yapıyorum. E, zaman zaman e, anonim e, Karagöz tasvirlerinden faydalanıyorum. Zaman zaman tamamen kendi yaratımı olan e, e, gölge oyunu e, karakteristiklerine uygun e, resimler yapıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Canan Bilge ben. Ee, beş yıldır Ayşen Erte Gravür Atölyesi'ne devam ediyorum. Ben aslında sulu boya sanatçısıyım. İşlerim burada gördüğünüz işler. Ekslibris çalışıyorum. Şu ana kadar büyük gravür çalışmadım. Ee, Ekslibris çalıştım. Ekslibris bir başkasına, bir başkasının kitaplığı için yapılan, kitapları için yapılan, kitaplara koymak üzere kitabın kimliğini bildiren bir çalışma. Gravürle yapılıyor genel olarak ekslibris çalışmaları. Ben de ekslibris yapmayı çok seviyorum. Burada gördüğünüz işlerim de zaten hepsi ekslibris çalışmaları. Ee, Finlandiya'dan Olli Ylönen için yaptığım bir ekslibris. İlkokuldan bu yana tam bir kitap kurdu olan arkadaşım Nil Gönel için yaptığım bir ekslibris. Ayşen Erçe için, Dilara arkadaşım için yaptığım ekslibris. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ekslibris ve gravür çalışmak e, yorucu, e, zor, zahmetli ama gerçekten çok keyif alarak yaptığımız işler. Atölyede güzel bir birliktelik içinde çalışıyoruz.
İsmim Ayşegül Kıranoğlu. Ayşe Hanım'ın atölyesinde başladık iki sene önce. Gerçekten hiç hayal edemediğimiz şekilde Ayşe Hanım bize çok güzel şeyler öğreterek kataloğa girdik. Ee, ilk, ilk resmim o balık e, ve buydu. Rusya'da e, kataloğa girdi. Diğeri de e, Bulgaristan'da kataloğa girdi. Bu da e, bir tarihi e, tabletten yaptık. E, bunu da böyle büyük şekilde e, sergiliyoruz. Çeşitli teknikler kullanarak e, bu şeyleri yapıyoruz, resimleri yapıyoruz.
Merhabalar, ben Vildan Çolak Yıldız. Ee, bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Yüksek Dekoratif Sanatlar Tekstil Bölümünden mezun oldum.
E, moda üzerine çalıştım ilk önceleri. Daha sonra Ayşen Erte arkadaşımızın açtığı atölyede gravür çalışmaya başladık. Bu işe gerçekten gönül verdik. E, iki bin bir tarihinden beri e, gravür çalışıyorum. E, yurt içinde, yurt dışında bir sürü karma sergilere katıldık. Kongrelere katıldık, yarışmalara katıldık, kataloglarda yer aldık, ödüller aldık. E, gravür yaparken büyük heyecan duyuyoruz. Duygularımızı, düşüncelerimizi e, kağıda yansıtmaktan büyük zevk alıyoruz. E, renklerle oynamak, mitolojik konulardan esinlenmek, estetik gördüğümüz her şeyden etkilenmek benim kendi e, görüşüm bu şekilde, bu şekilde kağıda yansıtıyorum.
Efendim benim ismim Nermin Kutri. on iki yaşında kendi kendimi e, iyi resim yaptığımı fark edince Ferruh Paşa e, Usta'nın atölyesinde e, bulunup çeşitli e, yağlı boya e, dersi veren atölyelerde bulunduktan sonra TÜYAP'ta Ayşen Erte ile rastlaştık. Meğerse yakın oturuyormuşuz. Benim ya eski yaptıklarımı e, uygun bulduğu için onun atölyesinde on küsur senedir beraberiz. Eserlerim de bunlardır. Huzurunuz.